İspanya-Fransa maçı uzun zamandır izlediğim en keyifli maçtı. Gözlerimin pasını sildiler resmen. Estetik, tempo, bireysel yetenek hepsi vardı. Fransa aslında maça çok hızlı başladı. altıncı dakikada kaleci Simon muhteşem bir zamanlamayla kalesinden ayrıldı ve Fransa'nın öne geçmesini engelledi. Eğer gol olsaydı zaten işler çok farklı olabilirdi. Tabi İspanya da boş durmadı. Hele attıkları ilk golde Oyarzabal vücudunu muhteşem kullandı ve ince açıdan pası verip Williams'a golü attırdı. Williams'ın zaten bitirişi sanat eseri gibi goldü. İkinci gol dikine oynayarak geldi. Zaten aslında bu maçın bu kadar keyifli olmasının sebeplerinden biri de iki takımın da üçüncü pasta ceza sahası içine girebiliyor olmasıydı. İspanya'nın ikinci golünde de bunu gördük. Oyun tabii Fransa'nın ciddi karşılıklarıyla devam etti ama kalede Simon kesinlikle Fransa'yı maçın içine dahil etmedi. Maçın son bölümlerinde Yamal'ın bireysel becerisiyle attığı ve Cherki'nin Fransa için muazzam golü de cabası. Benim en çok hoşuma giden şey oyun bir an bile durmadan aktı. Kimse topu gereksiz ayağında tutmuyor. Herkes zamanında ve yerine oynuyor. Futbol adına iki takım da ders verdi diyebiliriz. Şimdi finalde İspanya-Portekiz yani Yamal Ronaldo karşılaşması olacak. Sence şampiyon kim olur? Futbolun efsanesi mi? Geleceğin yıldızı mı? Yorumlarda belirtmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.